Yemedim ki. İçeri kaçtı. Kel biri otuz beş yaşlarına, otuz yaşlarına belki bir şırfıntıyla beraber mavi bir anorağı, yemin ederim hırsız gibi içinde üç tane kedisi vardı ya. Üç tane daha kedi getiriyor buraya. Kim bilir neler var. Şuradan içeri girdi. Kim bilir ne parazitler. Ve bizim kedi hala burada oturuyor. Bir saat daha geçti. Şuraya bakın. <clears throat> Şu kedi namlu marketin tavanındaki bir saattir orada. Yeni şarjım doldu, çekiyorum. Onun orada olmasının tek nedeni, tek nedeni orada bir hava girişi olmasıdır. Çünkü daha önce de gördüm orada takılanları. Böyle heykel gibi durup bakıyor. Bunlar bu şekilde şey de gönderebiliyor. Ha. Böyle hmm yapıyor başına. Yemin ederim size. Onun orada heykel gibi hiç kımıldamadan durması saatlerce, bunun başka nedeni yok ya. Ne var ki orada? Kuluçkaya mı yaptı? Ha? Bu şekilde yönetiyorlar bunları. Noktaya bir vicdan sahibi varsa gitsin baksın, orada bir hava deliği var bir yere giren. Bir daireye. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Bunu tanıyorum, bunu bizim şeye de geliyor, elektrik kutusuna leş gibi bir kokusu var, böyle baş döndürüyor be. Bakın akşam oldu. Akşam oldu hala orada. Yemin ederim. Görünmüyor, biraz karanlık. Hala orada ve kaç saat geçti hiç kımıldamıştır. Hala heykel aydınlatması olan var mı? Bunu görür. Böyle bir olay mı var be? Ne var ki orada ya? Ha? Orada ne var birisi söylesin bana, o hava deliğinden başka. Hı? <laughs> Ve mavi anoraklı yanında bir hayat kadını kesin. Bilmiyorum ne, tuzağa düşürülmüş talebe de olabilir. Yarı kel biri anorağı dolu kedilerle girdi tam şu köşedeki girişe. Burada bir apartmanda oturuyorlar. Buradaki kediler yetmedi. Belki de yavru doluydu. Bilmiyorum. Anorağı doluydu ya. Hırsız gibi saklıyordu. Eşşoğlu eşek.
Bu tezgaha bak ya. Bu tezgaha kim uyanmaz? Ne yapacak onunla içeride? Büyü mü yapacaklar onu? Kesecekler mi büyü için? Ha? Yoksa parazitler serpip kürklerine buraya mı salacaklar? Kesinlikle onun, o şeylerden biri. Şuraya bak ya, hiç kımıldamadı bile ya. Hiç kımıldamadı. Yemin ederim heykel orada. Kaç saat oldu? Üç saat ya. Acıkmaz mı bu hayvan? Kumandayla bu kumandayla gelir, kumandayla gider. Bir tane daha var orada çalıların içinde beyaz. Böyle bir mikropluk var mı ya? Ha? Bu tezgah nasıl devlet dur demez? Yani hala orada yani. Yarım saat daha geçti. Yarım saat daha geçti ve duyuyorlar. Duyuyorlar çekimimi, bilgisayarıma saldırırlar. Onları yayınlamayayım diye. Fakat uzun sürmez bu be. Allah yardım eder.